Merhaba arkadaşlar, ben Timur. Ee, Redstone'la işte piston gelmedi ya hala. Onun için sizlere e, gizli merdiven yapmayı öğreteceğim. Ama Survival'da çok zor yaparsanız ve onu yerine yine koyamazsınız. Arkadaşlar sadece onu bir kez kullanabilirsiniz. Ee, onun için arkadaşlarınıza söylemeyin, kırma deyin bunlara. İşte böyle. Flet açalım çabucak çabuk. Öh, bir saat donuyor ya. Hmm, geldi arkadaşlar işte. Size sadece bir tabela. Sonra gravel nerede lan? Aa, burada. Aha da oyun gitti. Arkadaşlar birazcık bekleyin ya. Bu oyun oyun gitti lan, tablet yarıştı amına. Gravel alıyoruz. İşte böyle gravel'ı alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir blok var. Böyle kal işte e, böyle arkadaşlar. İstediğiniz gibi buraya bir blok koyacaksınız. Bir sesler gelirse üzgünüm arkadaşlar. Ee, böyle uzatayım onları. İşte arkadaşlar bir, iki olmuyor. Durun arkadaşlar, bir şeyi saymak zorundasınız. bir, iki, üç, dört oldu. Bir tane daha. Olmayacak şimdi, bu lazım değil şimdi. Bu küçücük de olabilir ha. iki. Burayı yapalım yine de. Böyle olsun arkadaşlar işte. Buraya bir olacak arkadaşlar, işte böyle bir tane olur. Değil mi? Sonra iki. üç olu gider. Şimdi arkadaşlar tabelalarla tabela lazım bize arkadaşlar, böyle yukarı çıkıp duracağınız. Bunu yukarı atıyoruz, atıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Lan.
Üç ay kullandım. Üç aydan sonra bittikten sonra gittim bir takvimi çektirdim, endoskopi yaptım. Doktorlar dedi mide yarası sende var, sende yok. Geçmiş. Ondan sonra ben her şeyi yedim, düzeldim. Allah razı olsun.
Bu muhteşem iki ürün tanıtım amaçlı bugün özel sadece otuz dokuz lira doksan kuruş. Üstelik sizlere bugün özel Safa bitki yağı hediyemizdir.
Olmuyor arkadaşlar.
Mide sorunlarından kurtulmak için hemen bizi arayınız. Midenizde yanma, gastrit, reflü, ülser şikayetleriniz mi var? Yemekler midenizde şişkinliğe mi sebep oluyor? Bu şikayetlerinizden
Böyle arkadaşlar. Burayı böyle koyacağız. Burayı değil, tam buraya.
Safa bitki şurubu ve kudret narı şurubu.
Buraya bir tane koyuyoruz.
Aynı Safa ve için neler diyor?
Buraya iki, üç. Bir dakika arkadaşlar. Böyle bir tane daha yapak. Ee, arkadaşlar işte bir yanlışlık olmuş galiba. Buraya bir koyacağız. iki, üç ve yukarı dört galiba. dört bir de beş yapacağız. Am bir yanlışlık oldu.
Evelallah, kurban olduğum Allah çok faydasını görecekler.
Sonra arkadaşlar buraya koyuyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Ee, işte böyle gizli merdiven yapabilirsiniz. İşte bu tabelaları saklayın arkadaşlar. Ben saklayarak uğraşmayacağım. Bakın. Arkadaşlar ben bilmeyenlere yaptım. Bilenler olsa yorumlara. Ben biliyorum, ben bokum, tamam plan, tilan, tilan, takan, tikan, tikan deyip durmayın ya arkadaşlar. Sinirim bozuluyor onlardan. Boynum ağrıdı ya. Arkadaşlar yine tabelalarla redstone isterseniz redstone isterseniz e, tabelalarla işte tabelalarla işte öyle ki isterseniz bir tane daha bölüm için lütfen bu bölüme beş arkadaşlar beş like lütfen be, lütfen lütfen arkadaşlar, hoşça kalın.